Dur dur.
Evet. Niye?
Çünkü
Evet arkadaşlar, bugün savaş oyunu videosu çekeceğiz.
Ben de buyum ya.
Evet, burada da var. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber savaş oyunu videosu.
Evet. Bu arada arkadaşlar, canlı yayın ne zaman yapacağım diye sorarsanız.
Yarın.
Hayır. Pazar.
Pazar.
Hayır. Cumartesi.
Ha.
Cumartesi açacağım.
Tamam.
Yani sabırla bekleyin. Hepinizin böyle sakin olduğu, işte ödevi olmadığı anı bekliyorum.
Evet.
Yoksa yani artık oyunu ya da Brawl Stars videosu olacak. Oradan işte eğleneceğiz. İşte benimle beraber oynayabilme şansınız olacak.
Evet.
Yani
ama ben de şansınız olmayacak.
Çünkü yani belki o zaman Buğra yanımızda olmaz.
Evet, olduğu zaman da bizimle oynama şansımızı
var.
Bulacaksın hadi.
Yani olacak. Ve arkadaşlar, size çok iyi bir haberim var.
Evet. Dinliyoruz. Abo.
Benim 15 gün sonra doğum günüm var.
Evet abo.
Yani çok az kaldı. Lütfen 15 gün sonra da büyük ihtimalle canlı yayın çekeceğim.
Abo.
Çünkü beraber Brawl Stars oynayacağız. Yani bunu aklıma tutmaya çalışacağım.
Hayır, ama benim olduğum zaman.
Ne?
Benim olduğum zaman beraber olsun ne olur. Ben de izleyicilerimizle oynamak istiyorum.
Tamam. Ya sen şeye geleceksin.
Tamam.
Arkadaşlar.
Yorumlara yazarsın sen.
Evet.
Ne yapacağım ben bugün Brawl Stars'a gelmek isteyen Buğra'yla.
Ya, hayır.
Buğra'yla oynuyorum falan filan yazarsın.
Hayır Buğra, öyle yazmayacağım. Ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ne yapacaksın abaşım
Daha iyisi.
Evet.
Birazcık normal olur musun?
Tamam.
Lütfen?
Evet.
Tabii ki de arkadaşlar.
Evet, tabii ki de.
Ne yapacağım söylüyorum. Ama bu özel bir şey olacak. Canlı yayın çekeceğim. Bunu söyledik ama Buğra duymadı sanırım.
Duydum lan.
Ha, duymadı.
Kaç gündür şeyler yap, şeyler yap, kendimi görmek istiyorum.
İşte o yüzden arkadaşlar hepinizi şey bekliyorum. Ne denir?
Yorumlar.
Hayır, yorumlara değil.
Abone.
Canlı yayına bekliyorum. Canlı yayın.
İbi.
Yani şey günü ise yani işte cumartesi de olacak ya, olacak yani. Olacak. Boşuna şey olmayın. Ay, yanlış yere girmişim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Video uzadı. Çok kusura bakmayın.
Hemen buranın adını yazacağım. Burada evet. Tak. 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 Ara. Nerede? Bura Pro, evet bu. Şimdi buradan arkadaşlık geldi mi? Ben şöyle buradan arkadaşlık isteği gelmiş olmalı. Evet, gelmiş. Öyle hemen davet ediyoruz Buğra'yı. Bu bitti arkadaşlar. Şu an Buğra yanımda. Evet. Al Buğra. Buğra. Buğra.
Aboş.
Bir dakika, turu seçiyoruz. Evet, seçtim.
Güzel bir tur olsun.
Hadi oynayalım.
Hangi tur seçtin?
Su uçaklı. Aa, pardon.
Ana.
Helikopterli.
Aboş.
Evet Buğra, sen de açıldı.
Aboş.
Ne olacaksın?
Aboş.
Ben olacağım.
Ne olacak?
Buraya değişik sesler çıkartmasan olur mu?
Aboş.
Buraya yapmasan olur mu? Lütfen artık ya. Lütfen arkadaşlar.
Aboş.
Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Etrafta canavarlar var. Onu da yok etmeye çalışacağım.
What?
Evet. Ben okudum. Yani sizin de önünüze çıktı. Durdurabilirsiniz.
Aboş nereden biliyorsun?
Ne?
Nereden biliyorsun Ayaz? Aboş. Pardon.
Gördüm. Bura arkandayım.
La, geliyorum abi.
Arkandayım, arkanda. Arkanda Bura.
Sen...
Arkanda. Bak. Bura. Dur. Bak buradayım. Ben buyum.
Annem kızım. Şüpheli köpek yapmış kendini.
Aa! Yok, şüpheli yaptım. Baba video çekiyorum. Haberin olsun. Evet arkadaşlar, yanıma bu canavar ne? Yuh.
Senin canını yaptın mı?
Daha yapmadım baba. Cumartesi günü yapacağım. Cumartesi. Cumartesi çektim çünkü benim cumartesi baba.
Kaç olmuş gördün mü?
Canlı, Anton, canlı yayında izleyicilerimizle oynayabileceğiz.
Evet.
Cumartesi günü pazar yapalım. Cumartesi köye gideceğiz ya.
Cumartesi. He, o zaman arkadaşlar pazara çekiyoruz.
Ayaz. Ayaz. Ayaz.
Şöyle git. Oh.
Ona.
Ana.
Ayaz. Şuraya inelim en iyisi. Uzağa inelim mi?
Yo, ben oraya ineceğim. Ben aksiyoncuyum arkadaşlar ya
O zaman buluşuruz Ayaz.
da ben nasıl senin yanına iniyorum ya. Şu an en iyi olabilecek yere inmeye çalışıyoruz.
Tamam, şehre inmişsin lan. Vay.
Şehir de güvenlidir.
Vay.
Aa bura ben de senin hemen tepene iniyorum.
Vay.
En azından iyi yere iniyoruz ya.
Aha.
O benim, o benim.
Abi de.
Bak yok. Şanslı günüm.
Ya.
Adam, adam, adam.
Aa.
Bura öldün mü?
Aa, buraya yardıma geldim. Aa, öleceğim. Yardıma geldim buraya. Aa, ben öldüm. Ya nereden vuruyor?
Saklanacağım.
Saklan. Arkadaşlar, adam bizi vurdu. Geçmiş olsun. Öldük.
Ya.
Yuh.
Nerede kaybettin?
Ne? Arkadaşlar, ne ara?
Ya. Bu tur değiştir. Vallahi.
Saklambaç turu oynayalım mı?
Hayır, en sevmediğim tur o.
Bura hani en son sevmiştin ya.
Yok, sevmiyorum.
Tamam.
Ben turu, ay ne tur seçeyim, ben göstereyim.
Ondayız.
Ha, o zaman.
Burak, şu yeni gelen tur çok zor.
Hangisi? Bu mu?
Hayır, şu yeni gelen o çok zor.
Ne yapıyoruz?
Ya işte adamları böyle tak yapıp para alıyoruz. Bu mu? Bu mu olsun? Tamam. O hemen.
En sonunda büyük abi.
Tamam hadi. Burak. Oh my God. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ya bunu ben olacaktım.
Yanlış oldum ya. Burayı ben bu. Aa, sen de bunu seçtin. Bura ben farklı karakter oldum. Onu olabilirsin. Bura ben farklı karakter oldum.
Ay, neredesin?
Şu an çok uzaktayız.
Ay, ismini mi görüyorum?
Görüyorum, evet. Şimdi görüyorum.
Ben seni göremiyorum abi. Kaç yazıyor üstünde?
İki.
Senin üstünde kaç yazıyor?
He, onu bilmiyorum. Yine bu turda canavar var. Ay ben senin canavarına be. Aa, bizim şeyimizi vuruyormuş. Bak bunu daha yeni fark ettim. Ya vurmasana pis yaratık. Nga.
Abla.
Atlayacağız.
Ne Gel gel.
Atlayacağız. Pis canavar.
Hepiniz uzağa.
Ne?
Ben seni görüyorum. Ben dur. Şimdi bir yapıyor.
E, bir mi? Canavarın olduğu yere indim. Allah.
2 saatte bir başlıyorum be.
Ama başlaması gerekiyor. Bu öyle etkinlik.
Gel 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 gel. Yapma yeniden gel.
Bura şu anlık ben sürekli su iyi bir şey çıkmadı. Osuna gelme. Tamam, şunu değiştirebiliriz.
Gel ben şunu alayım.
Bura.
15 saniye.
Kasıldın mı? Bura ben seni görmüyorum. Ha, gördüm gördüm, dur.
O da var. O da var.
Geliyorum yardıma. Yardıma geldim. Nerede? Öldürdün mü?
Ya.
Tamam, ben de geldim. Burada bir şey var mı? Yok.
Yok silah.
Dört. Dört.
Alayım. İleride lazım olabilir.
Ben almadım. Şunu alayım. İsmi yarar.
Ne var lan? İyi silah bırakmışsın lan.
İyi silah bıraktım aynen. Aa, burada da iyi varmış be.
Ay, neredesin?
Şunu da değiştireyim.
Al gördün mü? Şimdi ayağım.
Hı. Adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Yuh. Dört bir yanımızı adam sardı. Dört bir yanımızı adam sardı. Yuh.
Ay, ben de ismini görüyorum da.
Öldün mü?
Ölmedim ölmedim.
Adam görüyorum. Dört bir yanımızı adam sardı. Yuh.
Ay, neredesin?
Yaşıyorum yaşıyorum.
Tamam mı onlar?
Tamam gel.
Değil mi? Ben de İngilizcem vardı da.
Bura ben de geldim senin yanına. Allah. Bura ben şu an çok iyi. Bura oyun mu dondu?
Simitçiye öyle bir
Ya doğru. Arkadaş gördünüz mü?
Oy!
Ne? Ne çıktı?
Çok iyi silahlar çıktı. 40 40 mermi.
Aa canavar canavar. Ay adam diyorum. Canavar değil adam. Adam var aşağıda. Aşağıda adam var.
Hani lan?
Şurada. Bak. Adam var. Adam kaçıyor. Bak evin içinde.
Tak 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 kapıdan kim var?
Öldü la.
Mermi alayım lazım olur.
O adamda ne var? Çok iyi yokmuş. Şu olsam daha mı iyi be?
Bu ne lan?
Şunu değiştireyim güzel.
Alan küçülüyor.
Alan küçülüyor.
Alan nerede?
Aa adam var yine.
Şimdi sokacağım.
Yine adam var be.
Belli ki hatırlı kişilere ciddi paralar ödemişsin
Tıt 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 tıt.
Aa! Ay, nerede?
Öldürdüm öldürdüm.
Ya bizim kim vuruyor arkamdan kim vuruyor?
Ben onu öldürdüm.
Allah razı olsun.
Kaç çabuk.
Bakayım.
Öldürdüm ben herkesi. Lütfen.
Hani lan?
Ay yeni adam var.
Ay dur. Nerede?
Silah sesi duyuyorum.
Aynen ben de duyuyorum da. Nerede bilmiyorum. İki.
Ben gördüm.
Ben de o.
Öldüm.
Ay,
Yerdeyim. Yerdeyim. Aa bak bura. Buradayım. Yardım et.
Bu musun?
Çünkü evet.
Aldım.
Teşekkür ederim.
Çekelim.
Ölecektim. Bura adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor lan. Teşekkür ederim. Adam geliyor.
Adam sende. Ben seni kurtarıyorum.
Aa! Yere düştüm.
Öldü mü?
Yine ölüyorum. Burada adam var içeride.
Sen Ayaz'ı mı öldürüyorsun lan?
Ben kendimi iyileştiriyorum.
Tamam.
Sen ona git bak. O kendini iyileştiriyor olabilir.
Öldürdüm lan.
Geldim.
Ben de o. Öldürdüm Ayaz. Abi şu boss'a gidelim bir ya.
Canımı dolduruyorum. Bosslar da onu bilmiyor. Aa bak su kırmızı yerde.
Hadi.
Kırmızı.
Tam orada bir düşman falan buluruz hadi.
Hadi koş.
Let's go.
Woohoo! Bura çok iyi ya. Video çekmek de bir harika. İyi yere gidiyoruz.
Gel.
Geldim. Geliyorum, geliyorum.
Gel takip et.
Tamam. Evet arkadaşlar, eğleniyor musunuz?
Güzel bir video oldu ama.
Evet. Videonun sonunda arkadaşlar size hangi oyun oynadığımızı göstereceğim. Siz de yüklemek isterseniz yüklersiniz.
Ama güzel bir oyun.
Yani güzel bir oyun. Oynanabilir mi? Oynanabilir.
Ben dürbün gibi silahla bakacağım. Ya.
Benim Sonic dürbün gibi çok bir silahım yok. Ben çok iyi oynayamam. Çok kusura bakma.
Sorun yok ya, ben seni kurtarıyorum. Evet yaklaştık.
Yaklaştık harbi. Koş! Sanki yere gidiyor. Arkadaşlar film var. Arkadaşlar film var. Çok kusura bakmayın. Yani kötü sesler gelebiliyor. Çok kusura bakmayın lütfen. Ya şunun sesini kısar mısın? Filmin. Şimdi videoya yansıyabilir ses. Ve burada insanlar rahatsız edebilir.
Geldik.
Evet, geldik, çok yakındayız.
Aman.
Allah bir de alan geliyor. Alan geliyor.
Şaka.
Alan geliyor.
Kendime buraya kadar getirttirdim beni.
Ya.
Ama.
Oyun ay ben senin ayarlayacağın yere be. Koş. Burak koş koş.
Koşuyorum ben. Geliyor mu? Dur.
Ay durmuş ama yine de koşlaya.
Düzgün yere gidelim abi. Beni takip et.
Hayır su seye gideceğiz. Su o kadar doğru git su. Güvenli yere götürüyor bizi.
Aa, sen beni takip. Ben seni takip ediyorum. Biraz yavaş gidersen.
Tamam bak haritadan bakabilirsin. Turuncu olan benim. Tamam mı?
Ha, tamam. Biraz yavaş gidersen sevineceğim.
Bura güvenli alana geldik.
Aa, yavaş.
Ben geldim.
Bak ben güvenli alanın içinde bekliyorum. Bak. Bak gördün mü? Şu beyaz nokta güvenli alan. Sen de girdin. Koş. Güvenli alan daralıyor. Koş.
Evet. Beni takip et.
Tamam.
Güzel bir yere git.
Harbi
Abim şu canavar ne yapacaksın ama?
Canavar mı? Da bilmiyoruz ki.
Kırmızı yok abi.
Kırmızı yok. Belki o iki tane ölme hakkı vardı. İkisinde de öldü Burak. Yani öldürmüştü.
İnsanlar öldürdü onu.
Ya da
Şimdi silah sesleri geliyor.
Bak. Geliyor. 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 Aa, gördüm adamı. İndirdim. İndirdim. Yaşıyor mu? Yaşıyor mu?
Yaşıyorum.
Tamam. İyi. Yaşıyorsan iyi. Şu an
Neler?
adamda çok bir şey var mı? Yok.
Mermi alayım.
Aa! Uy! Uuu! Burak birazcık sesini kıs. İnsanlar bizim sesimizi duyamaz. Oo.
İyi aldım lan ben onu.
Harbi iyi Helal.
Ben aldım onu. Yüzüne baktım.
Helal.
Mermi alayım ya. Benim için mermi fazla var.
Önemli. Yani önemli bir şey. Bura dur. Bura dur. Güvenli şey getiriyorum. İyi şey getiriyorum bak. Burada gizemli eşyalar var gizemli. Hadi koş.
Neredesin?
Aynı yerdeyim. Aynı yerde bekliyorum. Aldım. Burada. Aç aç onu aç. Bak. Bir şeylerden aldım. Var.
Senin ben yapacağım.
Birisi var.
İşte.
Öldürdüm. Yaşıyor mu?
Ha, yaşıyorum. İki dakika koru beni.
Adam kaçıyor. 2 dakika koruyorum tamam. Aa, adam sesi. Silah sesi pardon.
Ya ben silah milah almıyorum ya. Ben silahım gayet iyi be.
Vuruyor lan bir adam var. Öldün mü?
Önde mi vardı?
Önde vardı onu indirdim.
Oluyor.
Aa, bura güvenli bölge küçülüyor. Koş.
Oğlum güvenli bir şey.
Güvenli bölgeye gidiyoruz. Daralıyor bura. Koş. Beni takip et.
Ben sana öndeyim be.
Öyle.
Sağa doğru gidelim daha iyi. Sağa doğru gidelim.
Bura sende harita var değil mi? Haritadan şurada harita var. Haritadan kontrol et.
Ne oldu lan?
Bak. Aa, sana internet gitti. Arkadaşlar burada internet gitti.
Dur dur kapatma.
Sanırım. Ana. Arkadaşlar burada ne?
Sonlandırıyorum artık. Bazı sonlandırıyoruz.
Evet. Şu adamı öldüreyim. Sonlandırıyoruz. Aa, ben öldüm. Hepinize bay bay arkadaşlar. Bir oyunu göstereyim.
Oyun bak şurada. Hatta göstereyim. Göstereyim arkadaşlar. Bak. Şuradaki oyun. Bakın arkadaşlar, şuradaki oyun. Bu oyuna istediğiniz zaman girebilirsiniz. Hepinize bay bay, iyi günler. Yani canlı yayını kaçırmayın. Benim doğum günümde de arkadaşlar canlı yayın çekeceğiz. Tekrar söylüyorum. Hepinize iyi günler ve görüşürüz. Bay bay.